Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Ee, bugün de sizinle beraber Hill Climb e, Racing tarzında yaptığımız bir tane e, oyuna devam edeceğiz. E, ancak şu anda direkt ben hazırladım. Teker teker şimdi size e, bazı yerleri açıklayacağım. Yanınıza direkt sıfırdan yapmayacağım çünkü e, şu anda bir acelem var. Ve inanılmaz vakit kaybettim. Birçok saçma sapan hatayla uğraştım. Bayağı bir vaktim gitti. Şimdi size hızlıca anlatacağım arkadaşlar. Sizde ee, neler yoktu bakayım. Canvas yok. Event sistem yok. Kontrol dediğim şey şu üçü yok arkadaşlar sizde. Ayrıyetten de kodlara bakacak olursak şu benzini silelim. Bununla işimiz yok. Ee, bakalım fren, gaz, bunları yeni yazdık. Tamam. Şimdi ilk başta nasıl bir şey olacağını görelim arkadaşlar. Oyunumuza artık pedal ekledik. Buna basıyoruz, gidiyor. İşte buna basıyoruz, geri gidiyor. Bıraktığımız zaman hani artık ben mesela gaza basıyorum, elini çektiğim zaman artık yavaşlayıp duruyor. Bu olayı halledeceğiz sizinle beraber. Belki daha sonra şu butonlara efekt ekleriz. Hani şöyle parlamasına çok basınca e, ileri geri gidiyormuş gibi olabilir. E, yapacağımız şey bu. Başlamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, maalesef bu sefer aşağıda kodu vermeyeceğim. Kodu direkt burada açacağım. Bakarak yazarsınız. Neden vermiyorum? E, ilk başta bazı hani benim yaptığım videolardan faydalanan insanlar var tabii ki, benim e, ben de bunu istiyorum tabii ki, ancak e, abone sayım çok artmadığından ötürü boşa yapıyormuş gibi hissediyorum. Sadece millet izliyor, belki de yararlanıp çıkıyor. E, yani kimsenin günahını almayayım ama gerçekten e, bunları önlemek için yani gerçekten sadece abonelerime özel vermek istiyorum. Böyle bir şeyler e, belki oluyordur diye. Ee, bana zaten abone olan arkadaşlar beni biliyorlar. Facebook üzerinden Tekno Canavar'dan bana mail atıp e, direkt kodlar alabilirler. Ayrıyetten de şu pedalları falan da alabiliyorlar. Tabii ki isterseniz zaten pedal basit, internetten de bulabilirsiniz. Ancak bunun gibi e, daha fazla yardımı sadece abonelerime yapacağım. Bunu belirteyim. E, nasıl olsa artık abonelerimizi de YouTube üzerinde görebiliyoruz. E, hesabımızdan görebiliyoruz kimlerin abone olduğunu. Dilerseniz başlayalım. Bu kadar çok uzattım. Ee, şimdi ilk baş yapacağımız şey arkadaşlar, Game Object Create Empty diyoruz. Bunun ismini boş gördüğünüz gibi kontrol yapacaksınız. Şimdi ben öyleyse kontrol iki yaptım. Şimdi bunun içine e, iki tane kod yazacağız. Ha, bundan önce tabii ki bir tane canvas ekle. Nasıl eklendiğini gösteriyorum. Şunu şimdi kontrolü gösterdim. Bunu silelim. Game Object U I Canvas diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canvas'ımız buraya geldi. Canvas'ımız buraya geldikten sonra arkadaşlar sağ basıp U I buton diyoruz. Bir tane buton oluşturduk gördüğünüz gibi.
Tabii ki bunu C T R L D yapıp üzerindeyken kopyalıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane oldu şu anda. Bunları istediğiniz gibi ayarlayacaksınız. Şu arada boyut ayarları falan da var. İşte iki yüze iki yüz mesela gibi. Sonra buradan geleceksiniz. İstediğiniz resmi seçeceksiniz. Mesela ben şu anda şu an öylesine bir tane pedal seçeyim. Yanlış yaptım. Pedal tutup buraya atarsam gördüğünüz gibi bu da pedal haline geldi. Görünüşü. Ee, tabii ki şunu unutmamak lazım. Siz buraya resim attığınız zaman arkadaşlar tıklıyorsunuz. Buradan Sprite to the End U I'yi seçiyorsunuz. Bunu seçmelisiniz. Ee, bunu seçtikten sonra buraya atın. Diğer türlü zaten atmanıza izin vermeyecektir. Butonun içindeki text yazısını gördüğünüz gibi şurada bir text yazısı var arkadaşlar. Bunu da silebilirsiniz. Şu şekilde gözükür. Şimdi butonu da bu şekilde yapıyoruz. Zaten bunlar basit işler. Şimdi önemli olan nokta şu. Ee, kodu göstereyim, sonra onu göstereyim. Ee, bir tane gaz kodumuz var. Bir tane fren. Çok çok kısa zaten kodlarım buradakiler. Ama e, büyük bir değişikliğe gittim. Normalde bildiğiniz gibi şu kodu kullanıyorduk. E, arabanın hareketi için. Evet, sapıttı. Neyse. Normalde bu kodu kullanıyorduk arkadaşlar, e, arabamızın hareketi için ama ben yeni bir tane şimdi internetten e, bakarak bir tane daha kod yazdım. Gördüğünüz gibi bu. E, şimdi burada ne yapıyor? Çok basitçe söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi buraya Public Game Object Control dedik arkadaşlar. Buradaki kontrolümüz e, tabii ki şunu da söyleyeyim baştan. Normalde Car Body'mizin içinde hani bir tane şey vardı. Hareketimiz. Bunu buradan kapattım. İstiyorsanız silebilirsiniz. Yani bunu aktif değil artık burada. Yeni yazacağımız kodu buraya geliyorsunuz. Add component veya burada neyse sağ basıp create de olur. C Sharp deyip e, içine yazıyorsunuz buranın. Ben araba e, hareket dedim buna. Araba hareket kodumuzun içine geldiğimiz zaman da public game object control dedim. E, iki tane float e, şey tanımladık. İşte motorun e, hız torku falan filan. Bir de motor torku. E, sonracığıma önemli ne var ne var ne var. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi şunlar hareket kodlarımız arkadaşlar. Biz burada dedik ki şu üçünde kontrol nokta get component gaz dedim. Sonra gaz basılıyor eşit eşit true dedim. Bu ne demek? Bir tane de ben buraya gördüğünüz gibi iki tane gaz ve fren diye e, C Sharp kodları yazdım. Bu yazdığımız C Sharp kodlarını direkt kontrolün içine alıp sürüklüyoruz bu şekilde.
Ee, ondan sonra tabii ki bununla bu tuşları aktif edebilmemiz için aralarına bir bağlantı oluşturmamız lazım. Ama bu bağlantıdan önce bir de e, şu car body'nin içindeki araba scriptini buradaki kontrole bağlamamız lazım. Ve biraz karışık anlattım, kusura bakmayın. Araba hareketi için dediğimiz şey şu. Control get component gaz. Yani dedik ki burada kontrolün içindeki gaza bağlan ve içindeki gaz basılıyor. Yani eğer gaz basılıyorsa ee, şey yap. Araba hareket etsin. Eksi eksi dediğimiz bu sağa doğru olacak. Else if, eğer control nokta get component frense, şimdi onların kodunu göstereceğim zaten çok çok kısa. Frene basılıyorsa e, yani frenin içinde fren basılıyor çekiyoruz burada. Burada gaza basılıyor çekiyoruz. Bu sefer de sola doğru yapacak. Else dedim, eğer hani ne frene ne gaza basılıyorsa da hızları sıfırla. O yüzden hani böyle duruyor. Şimdi şu gaz ve fren ne? Gazda sadece yaptığımız şey şu. Public bool gaz basılıyor. Aynı şekilde frende de public bool frene basılıyor. Ee, neden bool? Çünkü bir true bir false, sadece iki seçenek var. Bu yüzden bool e, olarak yazıyoruz arkadaşlar. Public void gaz basılı değil diye bir tane ben burada void oluşturdum. Gaz basılıyor eşittir false dedim. Eğer yani gaza basmıyorsak gaz, e, gaz basma işlemi false. Yani yok öyle bir şey yani. Eğer gaz basılı dediğim şey de eğer ben bu gaza basacaksam buradaki butona gaz basılıyor true yap. Açık olsun. Doğru olsun işte, neyse. Ee, bunları yazdım. Aynı şekilde tam tersi de burada. Yani tam tersi derken yine aynı şekilde, sadece yazılar değişik. Frene basılıyor burada. Burada e, yine frene basılıyor. Sadece az önceki gibi ilki false, ikincisi true gördüğünüz gibi. Bu şekilde bunu araba harekete bağlıyoruz şuradaki kod ile. Şuradaki kod ile bağladık. Buradakileri de frene bağlamış olduk. Ee, bundan sonra yapılacak işlem aşırı derecede basit. Sadece arkadaşlar bu gördüğünüz butonlarımız için normalde on click e, özelliği kullan. On click tıklandığı zaman hani tek tıklamayla yapılan bir işlem ama biz burada amacımız da işte mobil bir oyun olduğu için adam gazı eline basılı tutması gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi ben eğer on click'in içine tanımlarsam bu kontrolü, buna böyle bastığım zaman bu gidecek, böyle olacak. Ben sürekli böyle hızlı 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 basmak zorunda kalacağım ki bu araba böyle gitsin. Ama ne yapmamız lazım normalde? Elimizi böyle basılı tuttuğumuz zaman bunun gitmesi lazım bu şekilde. Bu yüzden e, event trigger bunu eklememiz gerekiyor buradan. Event trigger ekliyoruz arkadaşlar. Ben bir tane de sizin için ekleyeyim şimdi. Add new event diyoruz. Sonra buradan pointer down ve pointer up. Şuradan yine bir tane daha basalım. Pardon, şuraya. İki tane ekliyoruz.
Down dediğimiz arkadaşlar bastığımız zaman olacak olan işlemler. Up dediğimiz ise basılmadığı zaman. Şimdi biz buraya ne yapmamız gerekiyor? Kontrolün içine atmıştık scriptlerimizi. Kontrol tutuyoruz. Aynı şekilde şu ikinci yere. Diyorum ki şimdi up. Ee, bu gazın içindeyiz şu anda. O yüzden gaza biz ne dememiz lazım? İşte gaz basılıysa eğer, e, pardon, gaza basılı değilse burası up. Gaz geldim. Gördüğünüz gibi az önce yazdığımız kodu zaten direkt burada gördük kontrolün içindekini. Gaza geldim. Gaz basılı değil. Eğer basılıysa da buraya geliyorum. Gaz, gaz basılı. Yani ben buradaki buna tıkladığım zaman dedim ki eğer ben buna elim basılı tutarsam buradaki gaz basılı işlemini yap. Gaz basılı işlemi neymiş? Gaz basılıyor dediğimiz şeyi bool'u true yapacakmış. E tamam, bize burada ne demiştik? Eğer gaz basılıyor true ise araba hareket etsin. Olay bu arkadaşlar. Aynı şekilde e, fren için de yapacağız aynısını. Şunu ben şimdi şuradan bir sileyim. Bu sefer de yine aynı şekilde event trigger ekledik ve e, sonracıma fren basılı değilse bir de fren basılıysa işaretledik buradan. Gördüğünüz gibi fren basılı değilse fren yani basılıyor false, basılıysa fren basılıyor true. Eğer fren de zaten basılıyor true ise dedik şurada, araba sola doğru gidecek. Yani daha doğrusu önce yavaşlatacak tabii ki. Yani şu şekilde. Hatta bayağı bir hızlı oluyor aslında. Şu şekilde gördüğünüz gibi geri geri gidiyor. Neyse. Arkadaşlar e, bu ders sadece bu olayı göstermek istedim. E, biliyorum e, teker teker size anlatarak e, yapmam maalesef mümkün olmadı. Çok vakit harcadım. E, saçma sapan hatalarla uğraştım. Vesaire vesaire. E, belki de şu yeni koda geçmemize bile gerek yoktu. Son anda başka bir hatadan e, yani belki bunu geçmeden de yapabilirdik ama en azından daha basit bir koda geçmiş olduk. Bu kodda da bazı hatalarla uğraştım ama eksiklerim yani e, benim gözden kaçırdığım bir şey yüzünden de e, şu şekilde size tekrar göstereyim. Bunu yazacaksınız. Hatta şu şekilde birazcık daha büyüteyim sizin için. Gördüğünüz gibi bunu yazacaksınız. Bunu yazacaksınız. Bir de bunu. üç tane basit bir kod var. iki tane buton. Butonlar için event triggers. Olay bu arkadaşlar. Ee, bundan sonraki derste inşallah ee, bundan sonraki ders yarın gelecek.
Ee, ve de şöyle bir şey yapacağız. Ee, onu da inşallah ee, bu artık şeye geçelim diyorum. Benzin olayına, benzinimiz azalsın. İşte benzin oldu aldığımız zaman benzinimiz artsın. Benzinimiz bittiği zaman da işte araba hareket etmesin. Tabi ondan sonra da herhalde menü olaylarına filan geçebiliriz. İşte oyun bitsin falan filan şeklinde. Ee, gerçekten bu sefer artık hızlı video atmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi bazılarınız biliyor, ben aynı zamanda bir tane online oyun üzerine çalışıyorum. Bu yüzden ee, ona da vakit ayırıyorum ara ara. Bu yüzden işte çok video çekemiyorum. Bir de böyle ee, şeylerden dolayı çok böyle bakıyorum izlenme rakamları az, yok bakıyorum işte millet izlemiş beğenmiş ya da işte abone sayım az vesaire. Biraz da üşeniyorum açıkçası. İnşallah daha fazla e, video çekmeye çalışacağım. Lütfen like veya dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlara önem veriyorum. E, lütfen eğer bu videoyu gerçekten beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü e, gerçekten hani sizler bir şeyler yapın, birazcık mutlu olun, bir şeyler öğrenin diye bu videoları yapıyorum. Dediğim gibi üzgünüm ama artık sadece abonelere kodlarımı vereceğim. Abone olan arkadaşlar zaten Facebook üzerinden e, biliyorlar. Tekno Canavar'dan bana oradan ulaşabilirler. Kodları hazır bir şekilde onlara e, en kısa sürede atmaya çalışacağım. Diyeceğim başka bir şey yok herhalde. Bakayım anlatmadığımız bir şey kaldı mı? Bu zaten kanvas ekleyecek kendisi geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ee, şeyde dikkat etmeyi unutmayın. Araba hareket kodunuzun burada olmasına dikkat edin. Yani eski araba hareketimizin wheel işte e, car movement'ın olduğu yerde aynı yerde olacak. Onu da kapatmayı da unutmayın. Şimdi ekleyeceklerim arkadaşlar bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.